Hayatta bazen öyle anlar gelir ki doğru ile yanlış arasındaki çizgi bulanıklaşır. İnsan sevdiklerini korumak ve onların yanında olmak için her şeyi yapmaya hazırdır. İşte benim hikayem de tam burada başlıyor. Oğlumun hastalığı hayatımızı bir anda alt üst etti. Maddi sıkıntılar içinde boğulurken onun sağlığı için çareler arıyordum. Ama hiçbir şey yetmiyordu. Ne paramız ne de gücümüz. Bir gün oğlumun doktoruyla konuşurken bana hayatımı sonsuza dek değiştirecek bir teklifte bulundu. İlk başta ne söylediğini tam anlamadım ya da anlamak istemedim. Fakat durumun ciddiyetini anladığımda içimde bir savaş başladı. Oğlumun hayatını kurtarmak için bu fedakarlığı yapmalı mıydım? Yoksa her şeyi riske mi atmalıydım? Bu hiçbir annenin yaşamak istemeyeceği bir durumdu. Ama çaresizlik insanı öyle bir noktaya getirir ki mantık ve etik değerler bir kenara itilir. Oğlumun yaşaması için bu yolu seçtim. Ama ne pahasına? Bugün burada bu hikayeyi paylaşarak içimdeki bu yükten biraz olsun kurtulmayı umuyorum. Oğlumun hastalığı ilk teşhis edildiğinde hayatımdaki tüm öncelikler bir anda değişti. Daha önce sıradan gördüğüm şeyler artık tamamen anlamsız hale gelmişti. Tek bir şey düşünüyordum. Onun iyileşmesi. Doktor ciddi bir tedavi sürecine ihtiyacı olduğunu söyledi. Ancak bu tedavi bizim için maddi açıdan erişilmez gibiydi. Borçlarımız zaten birikmişti. Eşim bu yükün altında eziliyordu. Ben ise çaresizlik içinde çözüm arıyordum. Her geçen gün durumunun daha da kötüleştiğini görmek kalbimi parçalıyor ve beni daha da derin bir umutsuzluğa itiyordu. Doktorun bana farklı bir enerjiyle baktığını fark etmeye başladım. Başlarda bunu görmezden gelmeye çalıştım. Ama bir gün muayenehanede baş başa kaldığımızda bana doğrudan bir teklifte bulundu. "Sana yardımcı olabilirim," dedi. Ama bu yardımın ne anlama geldiğini söylediğinde dünya başıma yıkıldı. İlk başta söylediklerini duymamış gibi davranmak istedim. Ama o durumu açıkça ifade etti. "Tedaviyi devam ettirebilirim ama karşılığında senden bir şey istiyorum." O anda içimde bir savaş başladı. Anneliğim bana oğlum için her şeyi yapmam gerektiğini söylüyordu. Ama kadınlığım, onurum ve vicdanım bu duruma isyan ediyordu. Fakat oğlumun yaşaması için başka bir çarem yoktu. O an hayatımın en zor kararını verdim. Onun önerisini kabul ettim ama bu kararın beni nasıl bir yola sürükleyeceğini henüz bilmiyordum. İlk buluşmamızda içimde karışık duygular vardı. Muayenehaneye doğru yürürken ayaklarım geri geri gidiyordu. Her adımda içimdeki suçluluk ve çaresizlik beni tüketiyordu. Ama oğlumun yüzünü düşündüğümde bu durumu kabul etmekten başka bir çarem olmadığını biliyordum. Odaya girdiğimde doktor beni soğukkanlı bir şekilde karşıladı. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Sanki her şey son derece normaldi. O an içimdeki öfkeyi bastırmaya çalıştım. Kendimi sakinleştirmeye çalışarak sandalyeye oturdum. "Tedavi devam edecek değil mi?" diye sordum. O sadece gülümsedi ve başını salladı. Ama bunun ne pahasına olduğunu ikimiz de çok iyi biliyorduk.
İlk kez o çizgiyi geçtiğimde kendimi bir yabancı gibi hissettim. O an ben artık ben değildim. Doktorun bana olan yaklaşımı soğuk ve mekanikti. Sanki bir pazarlığın parçasıydım ve bu pazarlığın bedeli çok ağırdı. İçimde bir boşluk oluştu. Ama oğlumun yaşaması için bu yükü taşımam gerektiğini kendime hatırlattım. Bu sadece bir sefer olacaktı diye düşündüm. Ama işler asla o kadar basit olmadı. Doktor bunu bir anlaşma gibi görüyordu ve tedavi devam ettikçe benden daha fazlasını bekliyordu. Her buluşmamızda suçluluk duygum ve kendime olan nefretim artıyordu. Aynada kendime bakamıyordum. Ama oğlumun iyileştiğini görmek içimdeki acıyı bir nebze olsun hafifletiyordu. Eve döndüğümde eşime hiçbir şey hissettirmemek için elimden geleni yapıyordum. Ama gözlerine baktığımda ona olan ihanetimin ağırlığını her seferinde daha fazla hissediyordum. İçimde bu sır büyürken bir gün her şeyin açığa çıkacağını biliyordum. Ama o gün gelene kadar bu yükü taşımaya devam edecektim. Her geçen gün taşıdığım sır daha da ağırlaşıyordu. Doktorla olan her randevudan sonra eve döndüğümde içimdeki suçluluk duygusu beni boğuyordu. Oğlumun yüzüne bakarken bir nebze rahatlıyordum çünkü onun iyileştiğini görmek beni motive ediyordu. Ancak eşimin gözlerine bakmak her seferinde daha da zorlaşıyordu. Eşim evdeki sessizliğimi ve içine kapanıklığımı fark etmişti. Bazen "Bir şey mi var? Son zamanlarda çok dalgın görünüyorsun" diyerek sorular soruyordu. Ama her seferinde bir bahane uyduruyordum. Sadece tedavi sürecinin stresi diyordum. O söylediklerime inanıyordu ya da inanmış gibi yapıyordu. Ama ben onun içten içe şüphelendiğini hissedebiliyordum. Doktorla her görüşmemiz bir öncekinin yükünü artırıyordu. İlk başlarda sadece oğlumun tedavisi için bunu yapıyorum diye kendimi avutuyordum. Ama artık bu bahanenin ardına sığınamıyordum. Her buluşmada kendimi daha da tükenmiş hissediyordum. Doktor ise bu durumdan rahatsızlık duymuyordu. Aksine onun için her şey bir anlaşmanın parçasıydı. Bir gün eşimin beni dikkatlice izlediğini fark ettim. Eve döndüğümde üzerimdeki gerginliği hissetmiş olmalıydı. "Neden bu kadar gerginsin? Bir sorun mu var ki?" diye sordu. Cevap vermek için kelimeleri toparlamaya çalışırken içimdeki suçluluk beni susturdu. "Hiçbir şey yok" diyerek konuyu kapatmaya çalıştım. Ama onun bakışlarından bu cevabın onu tatmin etmediğini anlayabiliyordum. Her geçen gün bu sırrı daha ne kadar saklayabileceğimi merak ediyordum. Oğlumun tedavisi devam ediyordu. Bu da doktorla olan görüşmelerimin süreceği anlamına geliyordu. Ama içimdeki bir ses, bu sır çok uzun süre gizli kalmayacak diyordu. Eşim gerçekleri öğrendiğinde ne olacağını hayal bile edemiyordum. Ama o gün gelene kadar bu ağırlığı taşımaya devam etmek zorundaydım. Bir sır ne kadar saklanabilir? Bu soruyu kendime defalarca sormuştum. Ancak o gün geldiğinde gerçeğin bu kadar sert bir şekilde ortaya çıkacağını hiç beklemiyordum. Her şey eşimin benim üzerimdeki tuhaf davranışlarımı fark etmesiyle başladı.
Eve döndüğüm bir akşam gözlerimdeki gerginliği fark etti ve "Bir şey mi gizliyorsun, bu halin ne?" diye sordu. O anda içimdeki dünya yıkıldı. Yalan söylemek için kelimeler aradım ama ne söylesem o bakışlarından kaçamıyordum. Sadece tedaviyle ilgili stres diyerek konuyu kapatmaya çalıştım. Ancak o bu cevabımla yetinmedi. Bana daha fazla soru sormaya başladı. Her cevabımda bir adım daha yaklaştı. Sonunda gerçeği saklayamayacağımı anladım. O gece ilk kez her şeyi itiraf ettim. Sessizlik odanın her köşesine yayıldı. Sözlerim bittiğinde eşimin yüzündeki ifade hayal ettiğimden çok daha ağırdı. İlk başta bir şey söylemedi. Sadece beni sessizce izledi. Ama sonra öfkeyle bağırmaya başladı. "Bunu nasıl yapabildin? Ailemizi nasıl bu hale getirebildin?" diye haykırdı. O an onun ne kadar kırıldığını ve öfkesinin büyüklüğünü gördüm. Ama en acısı oğlumuzun bu durumu anlamaya çalışırkenki şaşkın yüzüydü. Herkes için yıkıcı bir an olmuştu. Eşim o gece beni evden kovdu. "Bu evde artık yerin yok," dedi. Oğlumun gözlerine bakarak ayrıldım ama bu sırla birlikte onun kalbinde nasıl bir yara açtığımı asla bilemeyeceğim. O gece dışarıda yalnız kaldım. Her şeyimi kaybetmiştim. Ailemi, evimi ve en önemlisi kendime olan saygımı. Ama artık bu sırdan özgürdüm ya da en azından öyle hissetmek istiyordum. Ancak bu özgürlük tahmin ettiğimden çok daha ağır bir bedelle gelmişti. Evden ayrıldıktan sonra kendimi tamamen kaybolmuş hissettim. Soğuk bir gecede tek başıma sokakta yürürken hayatımın nasıl bu hale geldiğini düşünüyordum. Her şey oğlumun iyileşmesi için yaptığım fedakarlıkla başlamıştı. Ama şimdi o fedakarlık beni ailemden, evimden ve iç huzurumdan etmişti. Eşim beni tamamen hayatından çıkarmıştı. Oğlum ise ne düşüneceğini bilemiyordu. Ona karşı hissettiğim suçluluk içimi her geçen gün daha fazla kemiriyordu. Tedaviye devam edip etmediğini öğrenmeye çalıştım ama eşimle iletişim kurmak neredeyse imkansız hale gelmişti. Kendi içimde bu kararın doğru olup olmadığını sorgularken aslında yaptığım her şeyin sonucunu yaşıyordum. Bir yandan oğlumun iyileştiğini bilmek beni teselli ediyordu. Diğer yandan ailemi bu kadar büyük bir yıkıma sürüklediğim için pişmanlık içindeydim. Bu sır artık yalnızca benim yüküm değildi. Herkesin hayatını etkileyen bir zincirleme reaksiyona dönüşmüştü. Kendimi toparlamak, yeniden bir hayat kurmak için çabalıyordum. Ama bu kolay olmayacaktı. Geçmişimin izleri her an peşimi bırakmıyordu. Hayatımın bu kadar karmaşık bir hale geleceğini asla düşünmemiştim. Bir anne olarak oğlumun sağlığını her şeyin önüne koymuştum. Ancak şimdi geriye baktığımda yaptığım seçimlerin ne kadar ağır bir bedel taşıdığını daha net görebiliyorum.
Eşim beni affedebilir mi? Oğlum bir gün benim neden böyle bir şey yaptığımı anlayabilir mi? Bu soruların cevabını bilmiyorum. Ancak bildiğim bir şey var. Sevgi bizi bazen en zor ve en imkansız yollara sürükler. Bu hikayeyi paylaşmamın tek nedeni belki birilerinin benim yaşadıklarımı anlayıp kendi hayatlarında daha bilinçli seçimler yapmalarına yardımcı olmaktır. Hayatta yaptığımız her seçimin bir sonucu vardır ve bu sonuçlar bazen düşündüğümüzden çok daha ağır olabilir. Peki siz sevgi uğruna hangi sınırları aşmaya razı olurdunuz? Bu hikaye size ne hissettirdi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.